Selam arkadaşlar, sizlere bugün yine bir satlık ev videosunda hoş geldiniz. Ev 65 milyar. Minecraft parasıyla 45 diamond. 64'lük 5 tane. O kadar yani. Ev ve böyle bir şey. Havuzu, bahçesi falan var. İçeri şimdi girelim. İlk dışarıdan. Arkadaşlar lüks lüks bir havuzumuz var. İçeriye doluyorsunuz. İçeride çizgiler var. Ve bir tane şeyimiz var.
Gelir gelmez kahveye karışmışsın duyduğuma göre herkes onu konuşuyor.
Evet ya, öyle bir şans oldu.
Neydi bunun adı? Tarla.
Bilseydim yanınıza bakardım. Eczanede
Büyümüş hali de şöyle gözüküyor arkadaşlar.
Yok yok, önemli değil, kapandı zaten, teşekkürler.
Durun göstereyim.
Merak ettim ama olabilir.
Size göstermek istedim. Bu seri 45 bölüm sürebilir.
İşte bu kadar.
Büyümüş hali de böyle. Bir tane burada süs var. Bu burada hoş durmuyor. Şunu değiştireyim. Evin 3 tane giriş kapısı var. Eve giriyorsanız ilk başta Amerikan tarzı bir tane mutfağımız var.
İşlerin başında duruyor 3-5'e de. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinme.
Sağ ol.
Dolap,
İhtiyacım yok zaten benim. Aslı.
sandık, fırın, kapı. Buraya oturuyorsunuz böyle
Ne haber?
Ne olsun?
yiyorsunuz.
Bildiğin gibi.
Piksel bir televizyonumuz var.
Geçen selam vermedim de dalgınsın herhalde.
HD full. Markası Samsung.
Şeyler düşünüyordum. Fark etmemişim.
Ha.
Evin kitaplık bölmesi de var.
İlk sen mi geliyorsun?
Buraya alıyorsunuz kitabı.
Senin durum falan mı kötü?
Göstereyim mesela.
Yani moralin mi bozuk?
Yo.
Tamam. Arka evrakları da bunun içinde işte. Ve sizin yatak odanız. İstediğinizi yaparsınız. Evin linkini vermeyeceğim daha.
Ha, ne haber abi? Mustafa nasıl?
Şehir böyle 45 tane evimiz olsun.
İşte. Keyfi yerinde.
Böyle.
Vay.
Abi hayırdır, ne iş? Ya, Adalet olur bu hastanede kalırdı.
İşte muhteşem evlerimiz. Şunu önceki bölümde tanıtmıştım zaten.
Bir nevi de samimiyeti arttırdı işte.
Küçük mini ev. 3 tane güzel bir evimiz var arkadaşlar. Ama en güzel şu bence. Koyarsan yapar. İşte böyle arkadaşlar evimiz.
Özlem. Hayatım.
Ne işin var Nejat burada?
Şehmuz babayla bir şey konuşacaktık da onu görmeye geldim. Ama asıl seni özledim.
Güzel ya o ev. Böyle oturursunuz, oturursun.
Babam burada mıymış ki?
Evdeymiş, telefonla konuştum. Birazcık hastaymış, yatıyormuş.
Boşu müzik çalar eklersiniz.
Sen beni gördüğüne pek sevinmiş gibi değilsin.
Şundan içmek istiyorum. Bu neymiş?
Uzaklaşsana lütfen. Hadi.
Bu neymiş? Ben bundan içmek istiyorum. Oo, çok güzel. Tadı çok güzel.
Hepiniz namussuzsunuz. İkinizi de geberteceğim. Sen de düşmanımsın bundan sonra. Sen akıl hastası falan mısın ha? Ay yürü git be!
Ya Emel götür sen o bıçağı içeri. Buse hadi gel biz de dışarıda konuşalım.
Sakın dokunma bana! Sen annem olacak kadına servet avcısı diyorsun ya. Bence sen de servet düşkünüsün. Paradan vazgeçemiyorsun. Bu evde aile akrabaların olduğuna göre hepimiz Müslümansın.
Arkadaşlar bölümümüz de bu kadar. Allah! Allah!
Tamam yeter artık.
Ver şunu! Bir kader çıkacak.